Gelişen dünya sayesinde bizler genelde ileriye doğru yol alsak da dünya üzerindeki bazı topluluklar hala ilkel yaşamlarına devam etmekteler. Bu topluluklar uzun zamanlardır süregelen yaşamlarını bozmak istemiyor ve değişime ayak uydurmuyor. Dış dünyayla iletişim kurmayı reddeden topluluklar kendi içlerinde kurdukları sisteme göre ilerlemekteler. İşte kendini izole etmiş beş gizemli topluluk. Asaro kabilesi oldukça ilkel şartlar altında yaşayan ve kendilerini dış dünyadan soyutlamak isteyen bir topluluk. Papua Yeni Gine yakınlarında yaşayan topluluk dağlık alanlarda barınmakta. Binlerce yıldır bu şekilde yaşayan bu insanlar düşmanlarına ürkütücü görünmek ve hayaletlere benzemek için vücutlarına çeşitli boyalar sürüyor ve tuhaf kafalıklar takıyor. Dışarıdan bakıldığında amaçlarına ulaşmış gibi duruyorlar. bin beş yüz altı yılında keşfedilen ve İngiliz Krallığı'na bağlanan bu ada dünyanın en izole edilmiş ve dış dünyaya kapalı adalarından birisi. Adanın bilinmesindeki en büyük etken adanın yeryüzündeki en yalnız ada olması. Yani ada herhangi bir kıtaya en uzak olan kara parçası. Adanın ortasında aktif olmayan bir yanardağ bulunmakta. Atlas Okyanusu'nda çıkan şiddetli fırtınalar adada yaşayan yerli halk için oldukça zorlayıcı olmakta. Aralık iki bin on beşte açıklanan verilere göre iki yüz altmış sekiz kişilik soyutlanmış bir topluluk bu adada yaşamını sürdürüyor. Genelde senede bir kez uğrayan yük gemisi adayla iletişim kurabilmektedir. Thomas Masters isimli İngiliz maceracı bin sekiz yüz altmış üç yılında Kaliforniya'ya doğru altın avı için yola çıktı. Fakat bu maceracının yolu bin sekiz yüz altmış üç yılında Palmerston adasına düştü. Thomas Masters adaya çıktığında yanında üç karısı bulunmaktaydı. Adada yapacak pek bir şey bulamadığından kendine burada bir yaşam alanı oluşturdu ve adada dördüncü karısını da buldu. Ölmeden önce on yedi çocuğu ve elli altı torunu bulunmaktaydı. Ada dış dünyaya neredeyse kapalı ve kendi geçimini farklı yollarla sağlamakta. Ada Güney Amerika ile Avustralya arasında bulunuyor. Günümüzde Palmerston adasında altmış üç kişi yaşıyor ve hepsi de maceracı Thomas Masters'ın soyundan. Sentinel kabilesi Hint Okyanusu'nda küçük bir adada yaşamakta. Bu topluluk kendini dış dünyadan soyutlamak için özel çaba sarf etmekte. Tarih boyunca adayla iletişim kurmaya çalışan pek çok insan adalılar tarafından reddedildi. Adada yaşayan halk dış dünyadaki insanların kendi yaşamlarının içerisinde olmasını istemiyor. Hatta bunu belli etmek için adaya yaklaşan gemi ve helikopterlere ok ve mızraklarla saldırmaktalar. Adada yaşayan halk oldukça ilkel ve genelde ada içerisinde yaşayan halka ait yakından çekilmiş herhangi bir fotoğraf bulunmamakta. Bu halk tarımla uğraşmıyor ve eski ilkel kabileler gibi avcılıkla geçinmekteler.
Ada halkı rahatsız edilmeyi hiç sevmiyor ve adanın içerisinde tam olarak neler yaşandığı da net olarak bilinmemekte. Migingo Adası Kenya'da bulunan bir ada. Fakat bu adanın oldukça sıra dışı bir tanınmışlığı var. Bu ada neredeyse bir futbol sahasının yarısı kadar ve dünyanın en kalabalık adası. Yüz ölçümüne oranla bu adada yaşayan insan sayısı oldukça fazla. Adada yaşayan beş yüz kişi neredeyse üst üste yaşamakta. Afrika'nın en büyük gölü olan Victoria Gölü'nün ortasında bulunan adada yaşayan insanlar dış dünyadan bağımsız olarak balıkçılıkla ilgileniyorlar. Oldukça küçük olan bu ada beş yüz kişilik nüfusuyla yaşamı biraz zorlaştırıyor. Fakat buradaki izole halk buna alışmış ve dış dünyadan bağımsız olarak küçük adalarında oldukça kalabalık bir şekilde yaşamaktalar. Bu videomu beğendiyseniz bana destek olmak için aşağıdaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca karşınızda gördüğünüz önerilen videoma gitmek için resmin üstüne tıklamanız yeterli. Ya meraktan kanalımı takip etmeyi unutmayın. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.